Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Seyda.
Hoca odası.
Hoca odası.
Burası müdüriyet Sayın Valim.
Ha, misafirler için güzel.
Evet, suite oda.
Belki bekar hocalar kalabilir. Sen hemen başlaman lazım artık.
İnşallah Haziran'a başlayacağız.
Kitaplar geldi ama Ha, yeni yeni.
Yeni şey biz yavaş yavaş artık.
Hepsi de çelik yaptırdık bize.
İnşallah bir gün gelip burada icaze de olur.
İnşallah. Gayet iyi.
Hem zahire yeri yaptık.
Karaloğlu,Diyarbakır'ın 17 ilçesi şantiye gibi her yerde mutlaka çalışmalarımız var. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Bismil ilçesi Arapkent Mahallesi'nde iftar yemeğinde vatandaşlarla bir araya geldi, Tepe Mahallesi'nde vatandaşın çayına misafir oldu. Karaloğlu, 17 ilçemizin tamamında, kırsalında merkezlerinde her yerde vatandaşın sorunlarını çözebilmek için bir gayretimiz var. Sizden aldığımız bilgilerle sorunların farkındayız, sıraya koymuş durumdayız. Sırasıyla sorunları çözüyoruz. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Bismil ilçesi Arapkent Mahallesi sakinlerinin iftarına konuk oldu. İlçede ilk olarak Köseli Mahallesi'ni ziyaret eden Karaloğlu, Abdülkadir Karavil Medresesi ve Muhammed Ali Tahir Camii inşaatlarında incelemelerde bulundu. İncelemelerinin ardından Arapkent Mahallesi'nde vatandaşlarla iftar yaptı. İftar yemeğinin ardından Tepe Mahallesi'nde vatandaşın çayına misafir oldu. Vatandaşlarla selamlaşan Karaloğlu, sorunları ve talepleri dinledi, Büyükşehir Belediyesi'nden beklentileri sordu. Karaloğlu, burada yaptığı konuşmada, Ramazan ayını fırsata çevirdiklerini ve her gün toplumun farklı bir kesimiyle iftar sofrasını paylaştıklarını söyledi.
Biz de Ramazan'ı fırsat bilerek her akşam farklı ilçede, farklı toplumun kesimleriyle bir araya gelip dertleşmek istiyoruz. Vatandaşımızı dinlemek istiyoruz. Bizim söyleyeceklerimiz varsa söylüyoruz. Vatandaşın söyleyeceği varsa onları dinliyoruz. Notumuzu alıyoruz. Sorunlar varsa çözmeye çalışıyoruz. Diyarbakır belki de son 40 yılın en huzurlu, en güvenli dönemini yaşıyor. Doğru mu? Bakın gecenin bu saatinde hep birlikte buradayız. Oturduk devlet millet dertleşiyoruz. Rabbim bu huzurumuzu, güvenimizi bozmasın. Yalnız bunu bozmak isteyenlere de artık Diyarbakırlı, Bismilli, Tepeli'nin izin vermemesi lazım.
Bu huzurumuza kasteden kim olursa olsun, en yakınımızdan en uzağımıza kadar bu millet çok çekti. Artık huzurumuza kasteden kim olursa olsun yeter dememiz lazım. Bizden uzak olun dememiz lazım. 17 ilçemizin tamamında, kırsalında, merkezlerinde, her yerde vatandaşın sorunlarını çözebilmek için bir gayretimiz var. Her şeyi çözdük mü? Elbette ki hayır. Ama şunu söyleyebilirim, sorunların farkındayız. Çünkü sizinle sık sık bir araya geliyorum. Sizden aldığımız bilgilerle sorunların farkındayız. Sıraya koymuş durumdayız. Sırasıyla da sorunları çözüyoruz. Bunu da görüyorsunuz. Diyarbakır'ın şu anda 17 ilçesi şantiye gibi her yerde mutlaka çalışmalarımız var ve bu devam edecek. Ama bunun devam edebilmesi için az önce de ifade ettim. Anahtar ne? Anahtar huzur. Anahtar güven. Huzur ve güven olmazsa biz enerjimizi farklı konularda kullanmak zorundayız. Enerjimizi bir fitne, bir fucur örgütünün bölgede yaratmış olduğu rahatsızlıkları gidermek için kullanmak zorunda kalıyorduk. Ama bugün Allah'a hamdolsun vatandaşın sorunlarına odaklanabildik. Diyarbakır şanslı. Hangi bakımdan şanslı? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gerçekten Diyarbakır'la ilgili bugüne kadar götürdüğümüz her sorunla ilgili, her projeyle ilgili tereddütsüz bize destek verdi. Bakanlarına talimatları var. Sayın bakanlarımızın Diyarbakır'la ilgili projelerle ilgili her birinin ayrı ayrı desteği var. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlarımıza, ilimizi Ankara'da temsil eden değerli milletvekillerimize, onlar da bizim elimiz kolumuz Ankara'da. Hepsine sizlerin adına çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Yoksa oraya bir bakın, bir inceleyin. İhtiyaç var mı yok mu? İhtiyaç varsa orayı programa alalım. Buraları sulayacağız. Buralarda işte tarım gelişecek ki insanlık gıda ihtiyacını gidersin.
Çevremizi kirletmiyoruz.
Çevremizi kirletmiyoruz, çöplerimizi dışarı atmıyoruz diyorsun. Doğru mu?
Bir de
Bir de İslam amcan arkada dedi ki bu parkları da korumamız lazım. Bankları falan kırmasınlar bakın.
Kırınca insanlara oturma yeri kalıyor.
Oturmaya yer kalmıyor o zaman.
Evet. Böyle yapılmaz ki. Niye kırıyorsun? Bizim mi?
<laughs> Bravo.
Konuşmadan sonra Karaloğlu, mahalle muhtarları ve vatandaşların şikayetlerini dinledi, çözüm için ilgili birimlere talimat verdi. Karaloğlu'na Bismil Kaymakamı Enver Hakan Zengince, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayhan Kardan, AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları ve Kamu Kurum Müdürleri eşlik etti.